Üçüncü soruyu inceliyoruz arkadaşlar. Şimdi seyahat acentasının hazırlamış olduğu bir otobüs var arkadaşlar karşımızda ve koltuk numaraları verilmiştir. Bize diyor ki eş koltukların kullanıldığı bu otobüste kapı için iki koltuk boşluk bırakılmıştır. Buna çok dikkat edeceğiz. A, B, C, D sıraları önden arkaya doğru ardışık şekilde numaralandırılmıştır diyor. Şimdi hemen bu otobüsü birlikte bir numaralandıralım. Bakın arkadaşlar 1'den başlamış ve 13'e geçmiş. Yani buradaki son koltuk kaç olacaktır? 12 olacaktır. Yani bir sırada kaç koltuk vardır? 12 koltuk vardır. Bakın bu 12 oldu. Daha sonra 13'ten başladık. Kaç olmalı burası? 24 olmalı. C sırasına geçiyorum. 12 12 artıyor. Buraya 36 yazmanız gerekiyordu. Ancak bakın burada kapı için bir koltuğu boş bıraktık. Yani 36 yazmamız gerekirken artık 35 yazıyoruz. Daha sonra 35, daha sonra ben 36'ya geçtim. Yani burada 12 koltuk olması gerekirken bir tane kapı için boş bıraktık. 11 koltuk var. 35 artı 11. Bu otobüs kaç kişiliktir? 46 kişiliktir. Gerçekte de otobüsler zaten 46 kişilik oluyor. Şimdi bu bilgilere dayanarak hangileri doğrudur diyor. Bakalım C sırasındaki en büyük asal sayı 37'dir diyor. Hemen C sırasına baktık. C sırasında bir kere bakın arkadaşlar burada zaten 37 sayısı bile yok. Yani bu kesinlikle yanlış oldu. D sırasındaki en küçük asal sayı 43'tür diyor. Şimdi D sırasına baktığımızda en küçük asal sayı 43 mü arkadaşlar? 43'ten önce bakın bu 35'ti, bu 36, bu da 37 oldu. Yani en küçük asal sayı 43 değil. Kastamonu 37 oldu arkadaşlar. Bu da yanlış. Şimdi A sırasındaki ya zaten 1 ve 2 yanlış olduğuna göre 1 2 olan şıkları biz elediğimizde arkadaşlar bu geriye sadece zaten B şıkkı kalıyor ama biz yine de bir inceleyelim. A sırasındaki asal sayı adedi C sırasındaki asal sayı adedinden fazladır diyor. Bu doğru çünkü A'daki asal sayılar hangileri? 2, 3, 5, 7 ve 11, yani 5 tane iken C sırasındaki asal sayılara baktığımızda arkadaşlar 29 var, 31 var, başka da yok. Yani A sırası C'den daha fazla. Doğru seçeneğimiz B oldu bu soruda.